Hmm. Tek başıma bahçede vakit geçirmekten sıkıldım. Smarty'yi arayayım da o da gelsin. Vef, vef, kemik, vef, vef. <laughs> Duydum Benekli. Telefon çalıyor. O Hana Zuki. Efendim? Merhaba Smarta. Bahçedeyim, hava çok güzel. Sen de gelsene, beraber vakit geçiririz. Hmm, tamam, olur. Hatta bir şeyler hazırlayayım, öyle vakit geçirelim. Olur, bekliyorum. Bay bay. Benekli. Bahçeye çıkacağız ama önce yiyecek bir şeyler hazırlamalıyım. Ver kemik. Tamam tamam, sana da kemikli bir şeyler hazırlarım. Bu hamurdan iki tane şerit kesmeliyim. İşte böyle. Muzlu da yapalım. Yine kesip şerit çıkartacağım. Hmm. Şeritlerin içine renkli kremalar sıkacağım. Çilekli krema. Yaban mersinli. Sırada vanilyalı ve kakaolu. Kremalar da tamam. Şimdi bunları rulo şeklinde saralım.
Ha, sardım. Muffin tepsisine koyalım. Diğeri de İşte hepsi tepside. Şimdi süsleme zamanı. İşte pasta süsleri burada. Bu karışık renkliyi kullanacağım. Fırında pişirelim. on beş dakikada hazır olacak. Ne güzel kabarıyorlar. Ne oldu Benekli? Ver. Kemik. Aa evet evet merak etme, onunla ilgili bir planım var. İşte rulo çörekler hazır ama biri Benekli'nin. Şimdi bu çörekleri çantaya koyalım. Tamamdır. Hadi Benekli gidelim. Hana Zuki bizi bekliyor. Ver kemik. <laughs> Çöreklerden biri senin. Kemik içinde. <laughs> Hadi gidelim.